Hemen İstanbul'da yine İzmir'e yardımını e, sürdürüyor. Yapılan açıklamada yine Ali Yerlikaya'nın sosyal medyadan yapmış olduğu açıklamayı hemen e, sizlere iletelim. İl AFAD'dan evet şu anda şu anda bir e, açıklama yapılıyor Haluk Özener tarafından. Hemen e, kameralarımızı oraya bir çevirelim, kulak verelim.
Bu yansıda bazen e, ekranda göstermek istiyorum. Farklı kurumların hesapladığı büyüklükler olabiliyor. Bunlar değişebiliyor. Aralarında sıfır bir sıfır ikilik bir büyüklük farkı olabiliyor. E, ilk tespitlere göre e, bizim tarafımızdan belirlendi. Gördüğünüz gibi yaklaşık derinliği on on iki kilometre civarında olan bir depremden, sığ bir depremden bahsediyoruz. Bir sonraki slayta geçersek, ben bu arada tabii ki e, hızlı başladım ama öncelikle de e, bu depremden dolayı hayatını kaybeden maalesef bazı vatandaşlar olduğunu e, duyduk. E, hem ülkeye e, hem de tüm vatandaşlara başsağlığı diliyoruz. Umarız bu kayıplar artmaz. E, kırılan fayın aslında boyunun yaklaşık otuz kırk kilometrelik civarında bir fayın kırıldığı ilk izlenimlere göre e, bizim tarafımızdan tespit ediliyor. E, yaklaşık atım miktarı bir nokta iki metrelik bir atımdan bahsediyoruz. E, yaklaşık bir nokta iki metrelik bir yer değiştirme var. Normal e, bir deprem bu. Yani normal faylanma depremi. E, şu ana kadar bunu biraz önce hazırladık ama yaklaşık depremden bir buçuk saat sonraya kadar büyüklükleri iki nokta sekiz ile dört nokta dokuz olan e, yirmi bir tane deprem kaydettik merkezimizde. Şu anda da halen biraz önce de duyduğunuz gibi depremler artmakta. Artçıların da e, bir süre, bir hafta on beş gün kadar bana e, arkadaşlarım yardımcı olsunlar lütfen, sürmesi e, bekleniyor. Doğal prensip olarak da yaklaşık bir derece altına kadar, yaklaşık beş nokta sekiz değil mi Doğan Bey? altı civarında Ali Hocam. altı civarında da e, artçılar bekleyebiliriz. Bir sonraki slayta geçelim. E, depremin lokasyonunu görüyorsunuz. E, turuncu olan e, soldaki deprem lokasyonu, diğeri de meydana gelen bir artçının görüntüsü. Sürekli bunlar ana ekranda bizim tarafımızdan takip ediliyor. Bir sonraki slayta geçersek. Ee, bazı bilgiler verelim size. Bölge gördüğünüz gibi sismik olarak, yani Ege bölgesi, Ege açılma rejimi dediğimiz e, bölge sismik olarak oldukça etkin bir bölge. Dolayısıyla bu bölgede, Ege'de, anakarada ve denizde e, deprem oldukça e, yoğun bir deprem aktivitesi oluyor Ege açılma rejiminde. E, Bu da bin dokuz yüzde Kandilli Rasathanesi'nin ilk tespitlerinden başladı. Günümüze kadar olan depremleri görebiliyorsunuz. Bir sonraki slayta geçelim. Buradaki yani yansıda tekrar yine bölgede e, bin dokuz yüz on ikide olan, bunlar altı buçuğun üstündeki depremler. E, altının altına indiğiniz zaman onlarca, yüzlerce, binlerce deprem var ama büyük depremleri e, yansıya koyduk. En son Ege Denizi'nde olan biliyorsunuz altın üzerindeki altı nokta altı iki bin on yedi yılındaki Bodrum Kos depremi olarak adlandırdığımız deprem. E, bu bölgede gördüğünüz gibi oldukça e, yoğun bir deprem aktivitesi var. Bir sonraki slayta geçersek, aslında bir sonraki slide e, bazen tartışmalar oluyor, tsunami oluyor mu olmuyor mu? Hatırlarsanız iki bin on yedi yılındaki Bodrum depreminden sonra, Gökova Körfezi depreminden sonra da bir tsunami e, meydana gelmişti. Çok alışık değil ülkemizde e, insanların tsunami, o da bir küçük bir tsunami'ydi. Bugün de tsunami meydana geldi. Bu tsunami e, ile ilgili biliyorsunuz Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü e, Ege, Akdeniz, Karadeniz ve bağlantılı ders, denizlerde tsunami uyarı merkezi, e, servis sağlayıcısı. E, arkadaşlarım, nöbetçi arkadaşlarım e, deprem olduktan tam dokuz dakika sonra e, tüm üye ülkelere ve ülkemizde bu konudan Afet ve Acil Durum e, Başkanlığı'na dokuzuncu dakikada tsunami uyarı mesajını göndermiştir. E, sosyal medyada görüyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. E, dalga boylarını, dalga yüksekliklerini, teknelerin birbirine e, çarptığını. Burada da bir yansıda bir simülasyon çalışması var. Gördüğünüz gibi yaklaşık birinci farklı faylanma özelliklerine göre, farklı kabullere göre e, farklı dalga yükseklikleri hesaplayabiliyoruz. Bu birinci çalışmada yaklaşık otuz santimlik bir dalga yüksekliği e, bulunurken bir sonraki çalışmaya geçtiğiniz zaman faylanma ve yaklaşık iki katı altmış santimlik tsunami dalgaları meydana gelebileceği öngörülmekte. Ee, bizim deniz seviyesi ölçüm gözlem istasyonumuza yaklaşık on santimlik bir yükseklik farkı olmasına rağmen üretilen dalgaların büyüklükleri elli altmış santimlere kadar e, varabiliyor. E, dolayısıyla bizim bilim insanları olarak e, toplumdan, vatandaşlardan özellikle e, istirhamımız e, kıyı bölgelerindeyseniz denize bir deprem meydana geldiği zaman e, meraklı gözlerle denize doğru bakmaktan öte mümkün olduğu kadar en hızlı sürede sürat,
Vatandaşımız
lütfen bunu panik olarak algılamayın ama iki bin on yedi Bodrum Kos depreminden sonra on bin tane on bin civarında artçı sarsıntı olmuştu. Bunların büyüklükleri tabii ki e, yani bir, birden başlayıp beş beş buçuklara varan artçılar olmuştu o zamanki altı nokta altı depreminde. Dolayısıyla vatandaşların bu kapsamda e, teyakkuzda olmalarını tavsiye ediyoruz. Ali Hocam.
Evet, e, Haluk Hocam'ın e, söyledikleri arasında dikkatinizi çeken e, liste vardı, en başta verdiği liste ve orada son yüz yılda e, bölgede altıdan büyük yirmi bir ve hatta bu depremde yirmi iki tane deprem olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, yani bu bölge oldukça aktif bir bölge ve bu bölgede yani çok sayıda fayların olduğuna işaret etmektedir. E, biz şunu da biliyoruz ki mesela bu büyüklükte altı dokuz altı yedi büyüklüğünde bir deprem olduktan sonra e, kırılan fayın etrafında da gerilme artışları olmaktadır. E, dolayısıyla yani bölgede çok sayıda irili ufaklı faylar olduğu için e, özellikle e, yani komşu faylara da yani belli bir süre e, gerilme artışına sebep olup yani oralarda da nispeten büyük artçı depremler olabilir. O yüzden e, yani bu e, olasılıklara da e, dikkat etmekte fayda var.
Şimdi bu kadar galiba.
Hocam, sonra hocam, hocam e, hepimize geçmiş olsun diyelim, özellikle İzmir'e.
Soru varsa alabiliriz. Hepimize geçmiş olsun.
E, artçıların yüksekliği altıyı bulabilir dediniz. Bununla ilgili uyarılarınız önemli. E, bir de tsunami ile ilgili uyarılarınız oldu. Şu, bu an hala geçerli mi hocam o uyarınız? Bir de son olarak toplam söyledim hocam. E, yüksekliği konusunda e, altı dokuz altı sekiz e, değişik rakamlar veriliyor. Tam olarak nedir? Bir de son olarak vatandaşlarımıza genel uyarılarınız ne olacak hocam?
Peki, baştan başlayayım. Biraz önce de ifade ettiğim gibi bu büyüklükteki depremin yaklaşık bir derece altına kadar, yani beş, beş sekiz, beş dokuza kadar artçı sarsıntıların olması çok olağandır. Biraz önce ifade ettiğim gibi vatandaşların bu konuda tedbirli olmasında büyük önem taşıyor. Yani hasarlı binalarınız varsa, herhangi bir rahatsızlık hissediyorsunuz, binalara girmemekte büyük fayda var. Ee, farklı kurumların farklı büyüklük vermesi, bunu hep bütün basın toplantıları çok doğaldır. Çok doğaldır. Ee, kullanmış oldukları fay modelidir, derinlik yapısıdır, farklı farklı parametreler kullanıyoruz. Dolayısıyla ama baktığın zaman sıfır nokta bir, sıfır nokta ikilik farklar çok olağandır. Onun için önemli olan e, yerini ve yaklaşık büyüklüğünü bilmek, onu çok e,